Haziran ayına baktığımızda önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor?
Ben ev almak istiyorum, birikim yapayım ya da gideyim bir kredi çekeyim dediğiniz noktada.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz astrolog Zuhal Taşçı. Zuhal Hanım hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu.
Hoş bulduk. Evet, sizi gördüm, çok mutlu oldum.
Biz de öyle.
Sizi de öyle.
Hoş geldiniz.
Çok mersi.
Şimdi hemen başlayalım. Aslında Haziran ayının yavaş yavaş ortalarına yaklaşıyoruz ama şöyle genel olarak bir Haziran ayına baktığımızda önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor?
Hı hı.
Burç burç dinlemek isteriz.
Tabii ki Haziran ayı hızlı bir ay. Herkesin sanıyorum hızlı geçti Haziran ayı.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi ortasına geldik. Aslında bir yeni ay geçirdik ve önümüzde bir dolunay var 22 Haziran'da. Dolayısıyla Haziran'ı nasıl kapatacağız, nasıl ilerleyeceğiz biraz onlardan bahsedelim.
Hı hı.
Jüpiter de hazır Haziran ayında güzel görünümler yapmışken Koç burcuyla başlayalım.
Hı hı.
Sevgili koçlar için Haziran ayı muazzam hızlı geçecek bir ay. Harekette bereket vardır diyoruz Koç burçlarına.
Harika.
Asla evde oturmasınlar, yalnız kalmasınlar, iletişim halinde olsunlar. Özellikle yakın çevrelerinden, arkadaşlarından, akrabalarından, kardeşlerinden gelecek şanslı görünümler, yeni açılımlar onların hayatına kazançlı getiri getirecek önemli konularla ilgili haşır neşir olmaya devam edecekler.
Hı.
Ay sonunda ne yapıyorlar? Tabii ki de ay sonu onların kadersel hayatları, ev, aile, yuva, kariyer alanında önemli açılımlar yaşayacağı, haber bekliyorlarsa bir iş başvurusu olabilir, işte evlenmek üzere olabilir, bir ilişkinin ciddiye gitmesi, ailelerin tanışması tabii ki çok harika.
Hmm. Çocuk haberi olabilir. Ha.
Bunlarla ilgili güzel gelişmeler, netleşmeler yaşayacaklar. Tabii buralarda biraz sorumluluk almaları gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda işte bir 17 Haziran gibi Venüs'ün de bir Yengeç burcuna geçişi var. Bu da onlara ev, aile, kökler, yuva, işte gayrimenkul yatırımı, gayrimenkulle ilgili konular, ev değiştirme gibi alanlarda şanslı gelecek konuları anlatıyor.
Güzel. Hı hı.
Sevgili boğalara geldik. Sevgili boğalar aslında Haziran ayında paraya para demeyecek olan burçlar ama kimler? Çalışanlar, değerlerini işletenler, üretenler, göz önünde olanlar, doğru iletişim şeklini, doğru pazarlama şeklini, doğru değeri ortaya çıkarıp parlatabilen sevgili boğalar değerlerine değer katmaya devam ediyorlar. Gelirleri artıyor ama gelir gider dengesine de dikkat etmek lazım. Çünkü harcamalar da artabilir. Aynı zamanda bunun
Para çok gelince insanın harcayası geliyor. <laughs>
yani nasıl olsa gelecek diye harcamasınlar lütfen. Çünkü ay ortasında bir Satürn sınavı yaşayacaklar. Hani sen ayağını yorganına göre uzattın mı, işte her gördüğüne girdin mi?
Ha.
Örneğin işte internette bir şey görüyor, bunu da alayım, şunu da alayım falan derken ay sonu biraz sıkıntı yaşayabilirler. Dolayısıyla ne oluyor ay sonu? Aslında ay sonu onlarla ilgili toparlanma zamanı, daha zihinlerini Böyle yere basar fikirlerle doldurma zamanı. Ne yapmak istiyorlar, o yapacakları şeyleri nasıl yapacaklar, iş hayatında, ticari alanda güzel gelişmeler de yaşayacaklar ama sorumluluk alarak ilerlemeleri gereken bir sürece giriyorlar. Ay sonu 10 Temmuz'a kadar da bu Venüs iş hayatlarında özellikle onlara fırsatlar sunacak.
Hı hı.
Bunları sorumluluk alarak değerlendirmeleri onların hayrına olur.
Hı hı.
Geldik ikizlere. Yükselen ikizler, güneş ikizler.
Hı hı.
İkizler burçları için, evet sizin yükseleniniz ikizler.
Benim yükselenim ikizler. Hı hı.
İkizler burçları için zaten şahane bir ay. Ön plandalar, sürekli iletişim halindeler. İletişim halinde oldukları her an kendini parlatıyor. Kendine yatırım yaptığı her an ikizler kendini parlatıyor. Haziran'da tabii ki de çok daha özgüvenli devam edecek. Ama biraz kilo da alabilir, işte sağlıksız beslenme gibi konular, sağlığıyla ilgili Haziran ortasında böyle biraz sıkıntılar yaşayabilir.
Hı.
O aralara ruhsal, sinirsel, psikolojik konularda biraz daha dengede, yani çok gerilmesinler ay ortasında.
Hı hı. Hı hı.
Ne oluyor? Ay sonu bir dolunay yaşayacaklar. Bu dolunayda gelir gider dengesi, alma verme dengesi, maddi kaynakları nasıl kullanıyorlar, borçlar, harçlar, alacak, verecek, miras, nafaka gibi konular varsa bunlar zaten netleşiyor. Bunlarla ilgili de somut adımlar, işte geleceğe yönelik yatırımlar, özellikle hayatlarını etkileyecek. İşte ben ev almak istiyorum, birikim yapayım ya da gideyim bir kredi çekeyim dediğiniz noktada önemli kararlar maddi ve finansal alanlarda açılımlar yaşıyor olacaksınız. Yine bu Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçiyor olması 10 Temmuz'a kadar da kaynaklarını geliştirme ve sağlam bir zemine oturtturma konusunda onlara destek oluyor olacak.
Güzel. Hı hı.
Geldik yengeçlere, değil mi? Yengeçler aslında ilahi tecelliyatı ay sonuna kadar, özellikle 21 Haziran civarına kadar çok fazla hissedecekler. İçinize ne doğuyorsa sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, vardır onda bir hayır. Bir yere gitmemeniz gerekiyorsa yolunuz kapanır. Bir yere gitmeniz gerekiyorsa gidersiniz. Başka bir yere giderken belki farklı insanlarla karşılaşırsınız. O yüzden 21 Haziran'a kadar karşınıza çıkan olaylar, kişiler, bunlara çok dikkat edin. Bir şey geliyorsa kayıp ya da kazanç da olsa sizin hayrınıza çalışıyor olacak.
Hı hı.
Özellikle hak edişler konusunda, alma verme dengesi konusunda biraz daha maneviyata kaymanız, içsel alanda kendinizle var olmanız gerekiyor. Çünkü bu 6 Haziran'da bir yeni ay yaşadık ve bu aslında sizin aydınlanma döneminiz, dostunuzu düşmanınızı gördüğünüz bir dönem. Dolayısıyla 21 Haziran'a kadar biraz daha sakin, biraz daha akışta korunuyorsunuz. Destek gelecek, merak etmeyin.
Hı hı.
Peki 21 Haziran'dan sonra ne oluyor? Tabii ki de bir Oğlak dolunayı var. Bu Oğlak dolunayı ile beraber özellikle ikili ilişkilerde parlıyorlar. Eğer bekarsanız işte Çok, size çekilen insanları görebilirsiniz. Eğer ilişkinizde sorun varsa, evliyseniz o zaman ne oluyor? Daha böyle karşı tarafa sevimli, çekici, dişi, kollayan, koruyan, anaç tavrınız çok daha fazla ortaya çıkacak ve ilişkilerde biraz daha siz söz sahibi olacaksınız.
Hı hı.
Bunun dışında kendinize 21 Haziran'dan 10 Temmuz'a kadar yaptığınız yatırımlarda da parlıyor olacaksınız. Küçük hediyeler işte bu dönemlerde alabilirsiniz. Küçük yardımlar alabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlar size küçük sürprizler yapabilir. Bunun da keyfini çıkarın.
Hı hı.
Sevgili aslanlara geldik. Sevgili aslanlar özgür olmak istiyorlar. Yeter artık diyor. Bıktım sorumluluktan. Ben Haziran ayında oraya da gideyim, buraya da gideyim, bu eventte arkadaşlarımla beraber olun. Evde durmuyor. Aslanlar zaten evde durmasınlar Haziran ayında. Gezmeye devam. Çünkü sosyal ortamlardan gelecek, arkadaş çevrenizden gelecek yeni kişiler, yeni projeler, yeni vizyonlar sizin hayatınızı değiştirecek, dönüştürecek ve büyütecek. Bu dönem sosyal ortamlarda tanıştığınız insanlara dikkat edin. Hayatta mesela yapmak isteyip de yapamadığınız alanların açıldığını, önünüzün, yolunuzun, işte daha önce bir proje yapmak istemişsinizdir. Başkaları vasıtasıyla bu alanlarda oldukça ilerleme kaydedebilirsiniz. O yüzden biraz daha esnek, biraz daha özgür olarak kendinizi eve kapatmadan dış ortamlara açık tutun.
Dış ortamlardan fırsat gelebilir diyorsunuz yani.
Evet, çok güzel.
Ben tanıdığım aslanlar üzerinden de şu an dinlediğim için tamam, <laughs> süper.
Evet. Gruplardan, çevrelerden, zümrelerden onlara çok güzel şanslar gelecek. Onları büyütecek ve destekleyecek şanslar geliyor olacak.
Güzel.
Ne oluyor? Şimdi yine onların da bir tabii dolunay evresi olacak ay sonuna doğru. Bu da onların birazcık kontrol edemediği alanlarda, kadersel alanlarda, 12. ev dediğimiz yani külli iradenin artık tecelli ettiği alanlarda olacak. Burada ne görecekler? Önce 22 Haziran itibarıyla sağlıklarına bir kere dikkat etsinler. İş ortamları ile ilgili bazı netleşmeler, işlerin eğer bekledikleri haberler varsa bunlarla ilgili netleşmeler, işte yanında çalışan ya da ortak iş yaptığı insanlarla ilgili bazı konuların ortaya çıkması, yine gizli olan şeylerin önlerine gelmesi gibi konular olabilir. Buralarda biraz daha fazla yorulabilirler. Sağlam kalsınlar. Çünkü şunu söylüyor gökyüzü, diyor ki sen zihnini sağlam tutarsan ben akışta seni yönlendireceğim. Aynı zamanda senin yine yengeçlerde olduğu gibi hayrına olmayan şeyleri temizliyor olacağım. Dolayısıyla sevgili aslan burçları da ayın sonuna doğru biraz içe kapanma, yalnız olayım yeter bıktım çok fazla kalabalıklardan diyebilir ama 10 Temmuz'a kadar da karşılarına çıkacak özel fırsatlar, hiç beklemediği anda gelecek yardımlar, sıkıştığı anda işte bir arkadaşı arar, biri borç verir, biri yardım eli uzatır. Buralarda da çok şanslı olacaklar.
Geldik Başaklara. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Haziran ayı aslında sizin için çok önemli kararlar alma ayı. Her şeyi aynı anda sahip olamayacağınızı anlıyorsunuz bu ay. Çünkü birçok şeyle aynı anda uğraşmak istiyorsunuz. Çünkü hepsi de sizin için çok önemli. Ev, aile, yuva, kariyer, evlilik, bireysel alanda ilerleme vesaire. Bunların kombine olduğu, bunlarla ilgili kararlar alacağınız bir ay. Dolayısıyla zaman zaman fedakarlıklar yapmak, kendinden vermek ve aynı zamanda sorumluluk alarak ilişkilerde birlik bilinciyle ilerlerseniz özgürleşebilirsiniz. Bu özgürleşmeyi ne zaman veriyor? Tabii ki de 21 Haziran'dan sonra veriyor. Yani bir dolunay evresi yaşıyor olacaksınız ve bu dolunay evresiyle aslında daha özgür, daha çocuklarınızla ilgili varsa özellikle o konularda kafanızı karıştıran problemler varsa bunların daha çözüldüğünü, daha netleştiğini, hayatınızı daha sistemler üzerine özellikle evliliğinizde, çocuklarla ilgili konularda ve özel hayatınızda daha sistemli beraberliklere oturttuğunuzu görüyor olacaksınız. Sevgili terazilere geldik. Sevgili teraziler için aslında bu Haziran dönemi büyüme, gelişme, ihtisaslaşma, daha yükseklere çıkma, büyük vizyon geliştirme, kendine katma ama hangi alanda katma? Profesyonel alanda katma. Örneğin bir iş yerinde çalışıyorsunuzdur, terfi alırsınız ya da ekstra sorumluluk alırsınız ya da ekstra eğitimler almaya başlarsınız, eğitim verebilirsiniz, üniversite sınavına çalışıyorsunuzdur. Sınav sonuçlarınızla ilgili önemli güzel gelişmeler karşınıza çıkabilir. Özellikle ikili konularla uğraşabilirsiniz bu dönem büyümek ve gelişmek adına. Ama bu dönem ne yapıyorsanız inanın ki profesyonel hayatınıza, toplumsal kimliğinize çok fazla katkı sağlayacak ve sizi büyütecek alanlar olacak. Tabii ki bununla da sınanıyor olacaksınız. Nasıl sınanıyor olacaksınız? Her işi aynı anda yapmak, işte zaman zaman prosedürleri kaçırmak, zamanları kaçırmak, zamanlama konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Haziran ayında lütfen dalgınlıklara, kayıplara mahal vermemek gerekiyor. Bir de sağlığa biraz dikkat etmek lazım tabii bu anlamda. Onun dışında geldik ay sonuna doğru 21-22 Haziran'da tabii yaşayacağımız dolunayla beraber ve Venüs'ün de Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber ev, aile, yuva, kariyer konularından artık netleşme yaşıyoruz. Bu konuların netleşmesi sizi biraz daha rahatlatıyor olacak. Artık diyeceksiniz ki tamam ya her şeyi ben sisteme oturttum ama bu kimin için? Doğru karar alabilenler için. Terazi burcu biraz kararsızdır. O da olsun, bu da olsun, ama onun da gönlü olsun, benim de gönlüm olsun der ama ne var? Sistem burada sizden neyi bekliyor? Kendi kişisel alanlarınız, aile ve evlilik hayatınız arasında biraz daha dengeleri oturtturmanızı ve gereken kadar fedakarlık yapmanızı bekliyor. Bu anlamda da başkasından bir şey beklemek yerine hani parmağın varsa başını kaşı derler ya, kendi kararlarınızı kendiniz alarak ilerlemeniz gerekiyor.
<laughs> Aynen öyle.
Evet sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için ana konu finansal kaynaklar, ortaklı gelirler, ortaklı işler, alacak, verecek konuları. Şimdi akrep burçları Haziran ayında her zaman söylüyorum, birinden bir şey isteyecekseniz isteyin. Geri çevrilmezsiniz. Başkalarının kaynaklarını kullanma, başkalarından maddi ve manevi destek alma konusunda çok şanslı bir dönemdesiniz. Özellikle işte borç alma, kredi çekme, yatırım yapma, borsa, bu alanlar sizi destekliyor olacak. Ortaklı işlerden kazançlarınız varsa işiniz, partnerinizden, işinin gelişmesinden dolayı size gelecek kaynaklar hayatınızı güzelleştiriyor olacaktır. Tabii Haziran ortası biraz böyle tam istediğiniz gibi o kaynaklar gelmeyebilir, gecikebilir, parçalı olabilir. İşte sizin o hayal ettiğiniz alanı çok dolduramayabilir ama ay sonu hem Venüs'ün yengeçe geçmesi hem de buradaki dolunayla beraber ne oluyor? Artık ne istediğini net biliyorsunuz.
Şıkır şıkır paralar geliyor diyorsun. <laughs>
Özellikle bekarsanız, ilişkiniz yoksa sağlam yapıcı bir ilişki, uzun süreli olabilecek ciddi bir ilişki karşınıza çıkabilir. İlişkinizde problem varsa bu dolunayla birlikte yani tamamı devamı, yani bu karşımdaki kişi benim istediklerimi yapıyor mu, beni mutlu ediyor mu, bana karşı sorumluluklarını yerine getiriyor mu? İşte buralarda kararlar alma var. Çocuk sahibi olmak isteyenler için zaten muazzam bir görünüm bu. Eğer işte doktor kontrolünde çocuk sahibi olmak istiyorsanız o kişi, o alanın profesörüyle çalışmak, çok iyi bir uzmanla çalışma şansı da veriyor diyebiliriz.
Sonuç.
Evet sevgili yaylara geldik. Şimdi sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar için evlilik çanları çalıyor. Bekarsanız bu ay hayatınıza inanılmaz hızlı şekilde ilişkiler girebilir ve bu ilişkiler genellikle böyle işte sosyal mecrada, orada burada sözlü arkadaş çevresinde böyle çok hızlı karşılaşmalar, özellikle ciddiye gidebilecek olan birliktelikler sonucunu doğurabilir. Hayatınıza giren kişiler hayatınıza farklılık getirecek, hayatınızda büyümeler getirecek, farklı bakış açıları getirecek. Tabii ki ay sonu böyle acaba ben bununla yapabilir miyim, olur muyuz? Eğer ay başı karşınıza böyle bir ilişki çıktıysa ya da Mayıs ayının sonunda ay ortası biraz böyle sallandıracaksınız konuyu. Tartma, dengeye getirme anlamında özellikle ciddiye gitmesini istediğiniz ilişkilerle ilgili önemli kararlar alacaksınız. Eğer evliyseniz ve ilişkinizde problem varsa bu problemlerin aslında ay ortasında yaşadığınız o ayyuka çıkan, belki gerildiğiniz konuları ay sonunda toparlama şansı veriyor gökyüzü ve burada da aslında alma verme dengesinin ortak varoluş biçimini ortaya koymak gerekiyor. Yani siz ne istiyorsunuz, karşı taraf ne veriyor? Aynı zamanda karşı taraf biraz daha size verici olacak. O yüzden problemler varsa ay sonuna doğru bekletmek, biraz daha duyguyu, biraz daha sorumlulukları dengeye getirmek için sizin için çok güzel zamanlar. Evet, sevgili oğlaklara geldik. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar için çalış, çalış, çalış ayı. Work, work, work. Zaten oğlaklar hiç dinlenmiyor. Her zaman sorumluluk peşindeler, her zaman proje peşindeler. Bu ay özellikle birlikte çalıştıkları iş arkadaşları, yanında çalışan kişilerle ilgili konular, iş sirkülasyonunun çok fazla olması gibi alanlarda hareketli bir dönemi devam ettiriyor olacak. Sağlıklarıyla ilgili güzel gelişmeler, eğer sağlık sorunları varsa bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaklar. Mesela ay ortası işte bir gribal enfeksiyon, bir stres, işte deri döküntüsü vesaire yaşıyorlarsa bu çok önemsenecek bir şey değil. Çünkü ay sonuna doğru bununla ilgili işte iyileşmeler, tedavi konusunda güzel gelişmeler yaşayacaklar. Yalnız şuna dikkat etmeleri gerekiyor. Bu Oğlak dolunayıyla beraber aslında özellikle evliliklerinde, ortaklıklarında, partnerliklerinde önemli bazı konuları gündeme getirecekler. Yani diyecek ki Oğlak Burcu, ben bunu, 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 bunu istiyorum. Sen bunu bana vereceksin diyecekler. Onlar biraz daha arzularına, içgüdülerine, duygusal yönelimlerine göre ilişkiyi yönlendirmeye çalışıyor olsalar da 10 Temmuz'a kadar aslında biraz daha karşı tarafa yapıcı olmak. Çünkü Oğlak biraz katıdır. Orada biraz duygularda da görev ve sorumluluklar üzerinden karşı tarafa sevgisini gösterir. 10 Temmuz'a kadar biraz daha bir olma, aile olma, işte eş olma konularına yönelmeleri, birlik bilincinde ilerlemeleri gerekiyor ki işte sağlam birliktelikler, verilen sözlerin tutulması, ileride oluşabilecek sağlam yapılanmalara da ön ayak oluştursun bu durum ve kendilerini ilişkilerde de sağlam bir zemine oturtabilsinler. Evet, kovalara geldik. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar için Haziran ayı aşk ayı. Aşk yoksa hayatınızda biraz sosyalleşmeniz <laughs> gerekiyor demek ki. Evden çıkmanız gerekiyor. Kendinizi biraz gösterin sevgili kovalar. Şimdi Plüton'un tabii ki kova burcuna geçişi zaman zaman böyle içsel manipülasyonlara sebebiyet olabilir. İşte kendinizi beğenmiyor olabilirsiniz, ne bileyim değişime gitmek istiyor olabilirsiniz. Hayatta bazı şeyleri kökten değiştirmek istiyor olabilirsiniz. İşte Haziran ayı bu fırsatları veriyor size.
Özellikle kendinize dair değişimler yapmak, aşk hayatınızla ilgili güzel alanlar açmak ya da işte problem varsa bunları düzeltmek adına, bunları kontrol etmek adına önemli kararlar alacağınız, yeni açılımlar yaşayacağınız bir ay Haziran ayı. Ne zamana kadar? 21 Haziran'a kadar bu etki sürüyor. 21 Haziran'dan sonra artık biraz daha onlar da iş hayatıyla ilgili alanlara daha fazla odaklanıyor olacaklar. Kendi yaşam alanlarını güzelleştirecekler. Aynı zamanda bu dönem 21 Haziran 10 Temmuz arası, bu etki tabii 17 Haziran gibi de başlıyor. Ama Dolunay'la birlikte ayyuka çıkacak. Ben ne istiyorum? Hayatta ne yapmak istiyorum? İşte bu ilişkiyi niye yaşıyorum? Bunlar başıma niye geliyor? Varsa sorunlarınız, ortamımı beğeniyor muyum? Seviyor muyum? İşimi uygun buluyor muyum kendime gibi sorgulamalara gireceksiniz ve burada aydınlanmalar yaşayacaksınız. Bu alanda dışarıyla herhangi bir problem yaşarsanız lütfen onu kendi içinizde halletmeye çalışın. Yani kendi sırrınızı çok fazla söylemeyin. Çünkü birazcık da laf söz duyabilirsiniz bu dönem. Güvendiğiniz insanlara karşı, aile gibi gördüğünüz, yakın gördüğünüz insanlara karşı biraz daha mesafeli durmanız gerektiğini göreceksiniz. Kendi sırrınızı çok vermeyin, kendi dedikodunuzu çok yaptırmayın. İşte bazı zaaflarınızın kullanıldığını görebilirsiniz. O yüzden hayatta değişmek adına önemli kararlar alacağınız bir 10 Temmuz'a kadar sürecek bir alana, sürece giriyor olacaksınız. Sizin için de en hayırlısı olacak. Evet sevgili balıklara geldik. Sevgili balıklar, bu dönem ev, aile, yuva, aynı zamanda gayrimenkul konuları, kiralama, alım, satım, bu alanlarda çok faal olacaklar, aktif olacaklar. Buralardan kazanç elde edebilirler, ek gelir elde edebilirler. İşte ev tadilatı düşünebilirler, ev değişimi, anlaşmalar, sözleşmeler. Aynı zamanda kariyer hayatıyla ilgili de büyük değişimler yaşayacaklar. Bu dönem onların aslında bilinçaltları biraz daha genişliyor. Daha büyük bir alana bakmaları gerektiğini, işte kazanç konusunda özellikle iletişimin gücünü, aynı zamanda bu Satürn'ün Balık burcunda uzun zamandır seyri sebebiyle de biraz böyle rahatlama efekti veriyor. Ay ortası birçok şeyle meşgul olacaklar. Dalgınlıklara, sağlık sorunlarına, özellikle diş, deri ve ciğerler. Buralara biraz daha dikkat etmek gerekiyor ki ay ortası çok daha hareketli olacağınız, birkaç şeyle uğraşmak zorunda olacağız. Kayıplara dikkat edin, dalgınlıklara dikkat edin, evinin anahtarını unutur, evinin borusu patlar. İşte beklenmeyecek, kontrolleri dışında bazı gecikmeler, sıkışmalar, sorumluluklar, problemler yaşayabilirsiniz. Bunları lütfen sorumluluk alarak devam ettirin, isyan etmeyin. Çünkü 10 Temmuz'a kadar aslında 17 Haziran 10 Temmuz arasında başlayacak döngüde hemen yardım geliyor. Aşk hayatında kötüyse aşk hayatında işte fırsatlar geliyor. İlişkisinde sorunlar yaşıyorsa ilişkisi ona destek oluyor. Aynı zamanda çocukları varsa çocuklarıyla ilgili güzel gelişmeler, onlarla ilgili keyifli zamanlar geliyor ve şanslı bir döneme de giriyorlar. O yüzden biraz daha böyle aman ben yapamıyorum, ben edemiyorum, bırakayım dense şanslarını denesinler, adım atsınlar, yardım onlara her türlü gelecek. 10 Temmuz'a kadar gökyüzü size destek veriyor olacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Bayağı uzun uzun ve detaylı anlattık.
Ben teşekkür ederim.
Eminim herkes hem yükselen burcunu hem kendi güneş burcunu ciddi ve iyi bir şekilde takip etmiştir. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.